Oh. <laughs> Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ne yapıyoruz? Tavukların kakasını temizliyoruz. Kırsalda yaşamının <laughs> getirilerinden bir tanesidir. Bol bol bok temizlersiniz. Keçilerin boku, koyunların boku, ineklerin boku, tavukların boku, bıldırcınların boku. Bunlar aslında her biri bir malzeme, her biri bir kaynak, her biri bir hazine. Bunlar inanılmaz gübreler arkadaşlar. Benim tavuklarım doğal beslendikleri için, yedikleri her şey doğal olduğu için dolayısıyla dışkıları da doğal. Ben bunları gübre olarak kullanıyorum. Kırsalda yaşıyorsanız gübrelerle aranızın iyi olması lazım arkadaşlar. Hayvanlarınızın gübresinden tiksinmemeniz lazım. Burası benim tavuklarımın kümesi. Tavuklar, hindiler burada kalıyorlar. Ördekler de burada kalıyorlar. Kazlar dışarıda kalıyorlar ama. Üstü eski branda bayağı bir eskimişti. Bayağı bir su aldı. Dolayısıyla buralar hep ıslandı. Tavuklar ıslak ıslak oluyordu. Kış geldi malum, sürekli yağmur yağıyor. Ben de yeni brandayla üzerini tekrar kapattım. Tabii şu anda yaptığım iş, yani üzerini kapattım ama bu geçici. Burayı sökeceğim, kaldıracağım. Tavuklar için güzel bir kümes yapacağım ve oraya taşıyacağım hepsini. Burası da geçici. Zannediyorum geçici 1, 2, 3, 4, 5. kümes bu. Önce <laughs> tavuğa nereden girdim ondan bahsedeyim size. Bir gün buraya çıkıyoruz. Sahra yanında. Havran'da pazar var. Hayvan pazarı. Tavukçunun önünden geçerken Sahra civcivleri gördü. İnanılmaz mutlu oldu. Baba alalım, baba alalım. Ama tavuk hiçbir, yani burada hiçbir yapı yok. Çadırımdan başka hiçbir şey yok. Babacığım alalım da nereye koyarız? Sen yaparsın dedi bir kümes. İyi dedik. Bir tane siyah, bir tane beyaz civciv aldık. Ondan sonra dedi ki baba dedi ördek de alalım. İki tane de ördek aldık. Sonra bunların annesi babası olmayacak mı dedi. Bir tane tavuk, bir tane de horoz aldık ve biz toplam 6 canla çıktık, buraya geldik. Kutunun içinde duruyorlar öyle. Ne yapsak ne yapsak. Biraz demir vardı işte. O demirlerle hemen bir yeri çevirdim. Etrafına da çiti sardım. Ondan sonra tavukları içeri koyduk. Ertesi gün tavuk yumurtladı. Sahra ilk yumurtayı eline aldı. Çok mutlu olmuştu. Ben de çok sevindim tabii o mutlu olunca. Tavuk maceramız öyle başladı. Aslında hiçbir hazırlığım yoktu.
Burada yaptığım her şeyi ben gerçi hazırlıksız yaptım. Hep spontane. Hadi yapalım, hadi yapalım. Hadi yapalım, hadi yapalım. Hiçbir şeyi planlayarak yapmadım. Dolayısıyla plansız yapılan bütün işlerde de defalarca kere yapmak zorunda kalıyorsun. Neyse, küçük bir kümes yaptım. Sonra kuluçka makinem oldu. Biraz yumurta buldum. Kuluçka makinesine koydum. Köylülerden falan almıştım. Bu arada çok enteresan, biliyor musunuz? Burada Sarnıç gibi bir köy var. O köye gittik. Döllü yumurta arıyorum. Köyde sadece 3 kişi tavuk bakıyor. Koca köyde yumurta alabileceğim kimse yok. 3 kişi tavuk bakıyor. Bunların 2 tanesinde horoz yok. Bir tanesinde de sadece bir tane horoz var. 30 tane yumurta aldım. 18 tanesi dölsüz çıktı arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Neyse. Civcivlerim falan çıktı. Bayağı bir kalabalık olduk biz burada. Dedim ki bu böyle olmayacak. Yukarıda da bir açık alanım var benim. Yaklaşık 1,5 dönüm falan. Ben bunun etrafını sarayım. İçine de dedim kümesimi yapayım. Hani oradan dışarı çıkmasınlar. Tavuklarım orada kalsın. Bu arada bir 20 falan tavuğum oldu galiba. Hindilerim oldu, kazlarım oldu, ördeklerim oldu. Neyse. Orada mutlu mesut yaşıyorlardı. Bir 7-8 ay geçti böyle. İşte köpeklerim etrafı koruyorlar. Sonra bir gün çarşıya gitmiştim. Bir geldim. Ana, bir tane şahin yolun üzerinde benim tavuklardan bir tanesini yiyor. Hayda. Ondan sonra pardon, o zaman şeyim yoktu. Hindim yoktu. Dediler ki şahin geliyorsa sen hindi al. Ondan sonra hindi aldım. Hindi alınca şahinler bir iki kere daha aldılar ama sonra bir daha şey almadılar. Tavuklarımı çalmadılar. Neyse, köpekler möpekler de var. Ondan sonra yalnız köpeklerin bir tanesi dışarıdan gelmişti. Yani sahiplenmiştim. Huyunu bilmediğim için onu bağladım. Ondan sonra nereye bağladım? Tabii kümese yakın bir yere bağladım. Bir sabah bir kalktım. Ana, her taraf tüy. Her taraf. Bu arada 20-25 tane tavuğum vardı. Bir tane de horozum vardı. Önüne geleni kovalıyordu. Deli bir horozdu. Yani o yavru aldığımız civcivlerden bir tanesi çok baba bir horoz oldu. Burada şey derler. Çok acar derler, tamam mı? Sevgili Sefer'in lisanıyla çok acar bir horoz oldu. Gelene gidene de dayılanıyor. Milleti kovalıyor falan. Ama o gün gelincik girmiş <laughs> kümese ve yaklaşık 20 tane tavuğumu telef etmiş. Kafalarını koparmış koparmış atmış. Bir iki tane tavuk sağa sola kaçmışlar, kurtulmuşlar. Bir de bizim o acar horoz, ama o da çok dayak yemiş. Böyle üstü başı her tarafı kan, ibi şey, öldü ölecek gibi böyle düşünüp duruyor. Ölmedi ama ondan sonra da adam olmadı. Hiç böyle kafayı kaldırıp demek ki o kadar hatunu kaybedince hayata küstü yani resmen.
Bir daha kendine gelmedi. Dedim bu burada olmayacak. Bu sefer evin yanına aldım şeyi. Evin hemen yanına bir kulübe kümes yaptım. Oraya koydum. Ondan sonra tekrar civcivden çoğaltmaya başladım. Tabii bu arada ikinci yıl falan oldu. Tekrar çoğaltmaya başladım. Bayağı bir 50-60 tane tavuk oldu galiba. Bu sefer de oraya sığmadılar. Bir 200 tane kadar da civciv çıkardım kuluçka makinesinden. Ondan sonra dedim ki ya bunlara bir yer yapayım gezinmek için. Burayı başladım işte. Burayı aslında ben üstü açık böyle hani civcivler gezinsin diye planlamıştım. Sonra baktım ki tavuklar sığmayacaklar. Üstünü kapadım. Üstünü kapadım ama tahtalarla kapadım. İşte yağmur yağmaya başlayınca su almaya başladı. Sonra üzerine branda koydum ama branda kullanılmış brandaydı. Sağa solu delik. Öyle olunca içeri yağmur suyu aldı. Fareler biraz üzerine ceviz düştüğü için cevizleri yemek için brandayı delmişler. Bu birkaç gün önce içeriye bir girdim. Her taraf çamur. Her tarafta bir de tavukların pisliğinden dolmuş. Dedim ben önce bunun pisliğini temizleyeyim. Bir de üzerine brandalayayım. Yeni bir branda aldım çarşıdan bugün. Geldim üzerini kapattım. Bundan sonra içeri su almayacak. Şimdi de şeyin altını temizliyorum işte. Pislikleri temizliyorum. Bir de bu çamur ortadan kalksın diye. Baksanıza şuraya. Acayip bir çamur olmuş bu. Tavuklar bunların üzerine bastıkça, bir de bugünlerde çok soğuk. Dehşet soğuk. Tavuklar ıslanıyorlar bu çamurdan dolayı. Ve üşüyorlar. Zaten yumurtayı kestiler. Şu anda yumurtlamıyorlar. Soğuk çünkü. Hele gece bildiğiniz ayaz oluyor. Ciddi soğuk oluyor. O yüzden dedim ki bari altını temizleyeyim. Bu gübreler de daha sonra lazım zaten bize. Tarlada kullanacağız bunları. Burayı boşaltayım. Hiç olmazsa birazcık kuru bir yer olur. Tavuklar rahat ederler. Ama size tavsiyem arkadaşlar, planlamadan hiçbir şey yapmayın. Yani benim gibi plansız davranmayın. Ben hep günü kurtardım, hep günü kurtardım. Bir de aşırı heyecanlı ve aşırı aceleci davrandım her şeyde. Ha bir an önce tavuğum olsun. 3 tane tavuk yetmedi, hadi 10 tane olsun. 10 tane yetmedi, civciv yapayım 20 tane olsun. Tamam da kardeşim onları nasıl bakacaksın? İşte o zaman düşünemiyorsun, gaza geliyorsun. Tamam mı? Önüme geleni doldurdum. Önüme geleni doldurdum. Ve bu arada bu sağlıksız ortamdan dolayı çok fazla civciv kaybettim. Çok fazla tavuğum öldü. Tamamen ortamın sağlıksızlığından kaynaklanan Siz böyle bir şey yaparken lütfen planlayın. Güzelce planlayın. Kaç tavukluk bir şey yapacaksınız? Tavuklar suyu nereden içecekler? Açacak mısınız, açmayacak mısınız? Dışarı salacaksanız ona göre bir yer. Salmayacaksanız gezinme alanının falan olduğu bir yer. Yani her şeyi planlayın arkadaşlar. Benim gibi plansız işler yapmayın. Benim gibi plansız işler yaparsanız çok çile çekersiniz. <laughs> Benim çektiğim gibi. Baksanıza burayı temizlemem lazım işte. Yani tavuklar burada hastalanıp ölecekler diğer türlü. Özetle sevgili kardeşlerim, ne yaparsanız yapın önce planlayın. Bir etrafı dolanın isterseniz. Bir bakın. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bu videoluk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Planlı bir iş yaparak mutlaka planlı bir şekilde başlayın. Yapacağınız iş her ne olursa olsun. Bir de mutlaka bir bilene sorun arkadaşlar. Benim gibi ukalalık yapmayın. Ben zaten biliyorum. YouTube'da yazıyor. YouTube'da yazdığı gibi olmuyor işte. Çünkü o adamın şartlarıyla senin şartların bir mi? O adamın kümesiyle senin kümesin bir mi? O adamın iklimiyle senin iklimin bir mi? YouTube'dan seyrediyoruz. Her şeyi öğrendik zannediyoruz. Yok arkadaşlar. O köyde, etrafta işten anlayan, bilen birileriyle konuşun. Nasrettin Hoca ne demiş hani? Bir gün minareden düşmüş. Doktor getirelim, bilmem şifacı getirelim, şunu getirelim. Yok demiş, bana kimseyi getirmeyin. Bana minareden düşmüş birini bulun demiş. Çünkü ancak onun halinden o anlar. Velhasılı kelam bir türlü kapatamadım. Bu kadar yeter. Kapat! Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Haydi eyvallah.